Boniboncu. Bakkalcı. Şekerci.
Ah.
Yumurtacı.
Ah, yumurtacı. Ay, bakkala gitmem gerekiyor benim.
<laughs>
Merhaba bakkalcı amca.
Merhaba kocam.
Nasılsın?
İyi, burada yumurtalar var.
Ay, ne kadar çok yumurtan var senin.
Sımırga var.
Ne kadar çok yumurtan var.
Çilek. Bu var. Bu sımırga. Bunlar da yumurta. Bu da kek için.
Oo, tamam. Aa, ne kadar çok bonibonun var.
Bu da
Aa, tamam.
bu da.
Boniboncu amca, boniboncu amca, bana birazcık bonibon tartar mısın? Tartın da varmış burada.
Tamam. Bu var.
Neden sinirlisin boniboncu amca?
Çünkü birilerini kıstırdım.
Kime kızdın?
Hakan'a.
Hakan'a. Ha, ama onlar bana yetmez boniboncu amca.
O zaman yenilerini koyalım.
Başka nelerin var?
Oy döküldü.
Ay, döküyorsun, dökme.
Oy.
Ben 3 tane yumurta istiyorum.
Tamam.
Bir tane de ne alayım? Ne alayım ben?
3 tane vereyim, tamam.
Evet, bir tane de süt burger.
Tamam. Al kızım.
Sepetime koy. Tamam. Aa, o zaman tamam. Süt burgerimi de versene.
Bunu da al.
Tamam, teşekkür ederim. Buraya sıkıştıralım onu da. Bonibonumu tarttın mı?
Evet.
Neyde vereceksin onu? Dökeceksin, dikkat et.
Koyayım şöyle. Koyayım. Oy. Koyayım kızım.
Tamam.
Oy bir tane geri koy.
Bıyıkların çok güzel.
Yani yeni yapıyorum.
Öyle mi?
Evet. Oy be. Tamam kızım, koyayım.
Tamam.
Oy yere düştü.
<laughs> Yarısını da ziyan ediyorsun bakkalcı amca. <laughs>
Yeter, yeter mi?
Hı?
Oy kafa düştü kızım.
Evet, dikkatli ol, yoksa bu bonibonları da dökeceksin.
Var kızım şu kapağı.
Hangi kapağı boniboncu amca? Al kapağını amca.
Evet al. Bakayım.
Hı?
Al bakalım.
Hadi boniboncu amca geç. Ay ne kadar güzel bir baloncuk makinesi.
Ama bu boş değil.
Pardon.
Bu boş değil.
Evet, makine değil ki bu. Şaşırdım. Tamam, evet sütü de alacağım. Şimdi bunları kasadan geçirelim ama çok pahalı olmasın. Çok param yok benim.
Tamam o zaman gerilerini bırakalım.
Bırakmayalım, belki hediye etmek istersin.
Hediye edelim derken ya kızım.
Edersin değil mi amca?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bak burada. Bak burada.
Çilek.
Oy düştü.
Evet, olur, çilek de yerim. Ben severim.
Ama ya da karıştırırlar yiyebilir.
Onu da koyalım. Hadi bakalım hesapla, ben gideceğim. Geç kaldım. Oy, dikkatli olur musun? Poşetin var mı?
Yok.
Yok. Tamam. Evet. Alayım.
Yumurtamı da geçeyim.
Tamam. Ay bu ne? Bakkalcı amca bu ne? Ay mızıka.
Dur. Bak.
Bunu da alabilir miyim?
Bak.
Aa, çalabiliyorsun. Tamam, onu da ver, onu da alacağım. Çok param var benim. Şaka yaptım ben.
He.
Evet.
Bunu yapattım.
Evet. Tamam.
Al bakalım kızım.
Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Şimdi bir balonu.
Hı? Evet, bonibonlarımı sakın unutma. Ben çok severim bonibonu.
Tamam, unutmam. Al bakalım kızım.
Ver bakalım bonibonumu.
Sıla bunu.
Evet, mızıka. Mızıka da istiyorum.
Sen çok seversin değil mi kızım?
Hı hı.
Al bakalım.
Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Oy.
Oy, çıkaramadın mı?
Evet. Tamam.
Hadi. Hı.
Al kızım.
Hı.
Sıla bunu.
Evet.
Tamam.
Bakkalcı amca, sen açtın mı? Ay kapattık. Ay hesap şaşmaz inşallah.
Bak açıldı şimdi.
Evet. Bakkalcı amca.
Buldum.
Bakkalcı amca, bakkalcı amca.
Çok uzaktayım kızım.
Benim... Çok mu uzaktasın?
Evet, gel çok uzağa.
Geliyorum. Benim 3 tane daha kardeşim var. Bana 3 tane daha yumurta verir misin?
Al bakalım.
Tamam.
İki tane ama.
Tamam. Ver bakalım. Çok param var benim.
Bunların da alabilirsin.
Onları istemiyorum.
Neden?
Yeter o kadar.
Bunları da alabilirsin.
Hayır hayır istemiyorum. Tamam artık hesapla benim paralarımı, ben gideceğim.
Ben daha buldum.
Kaç tane oldu ya? Çok aldım ama hadi neyse. Çok param var benim.
Bu da. Bunu da buldum.
Tamam hadi hesapla gideceğim artık.
Bunu da.
Ay, yok istemiyorum. Bütün dükkanı bana satıyorsun. Aa ya bonibonları da alabilir miyim?
Ama çok.
Çok mu ağır?
Evet.
Olsun. Benim çok kardeşim var. Hepsini paylaştıracağım ben.
Taşıyamayalım ama.
Ay gerçekten çok ağırmış bu. Tamam.
Dedim mi demiştim ben sana.
Evet demiştin. Çok param var benim. Hadi hesapla da gideyim ben.
3. 3 para.
3 mü? Ben ödüyorum. Ay çok ağır. İşte benim hazine sandığım. Çok param var benim demiştim sana.
Ha.
Evet, hepsi senin olabilir. Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ama bu açılmıyor yalnız.
Hangisi?
Bu.
Ya tamam, aldın mı paralarını? Bu kadarcık mı tuttu?
Evet.
İstersen daha alabilirsin. Çok param var benim.
Yetmez kızım ya.
Çok yetmez mi? Tamam, hadi görüşürüz bakkal amca.
Görüşürüz. Sen git bakalım evine.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.